Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâgı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzarı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehal mu'minun. Ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Vellezîne hum anil lagvi mu'ridûn. Vellezîne hum lizzekâti fâ'ilûn. Vellezîne hum lifurûcihim hâfizûn. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bu akşamki dersimizde alâ kaderil imkan Müminun suresinin ilk ayet-i kerimeleri konu edineceğiz. Allahü Teala bu ayet-i kerimede müminlerin niteliklerinden, özelliklerinden bahsediyor. Ama hangi müminleri? Kendi katında felaha erecek, kurtulacak olan müminlerden taşımasını istemiş olduğu özellikleri kısa kısa inşallah kısa kısa temas etmeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Arapçada kad kelimesi vardır. Kad, eğer mazi bir fiilin önünde geliyorsa orada kesinlik manası vermiş tefsir alimlerimiz. Allah Celle Celaluhu bu surenin başında kad eflehal müminun, Müminler muhakkak ama muhakkak felaha ermişlerdir. Hemen bu başlığın, bu başlıktan sonra mümin olarak soruyoruz. Hangi müminler ya Rabbi? Allah-u Teala özelliklerini şöyle sıralıyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Namazlarını eda ederken huş, huşuyu kaybetmeden, huşu içerisinde namazı eda eden insanlar felaha ereceklerdir. Dikkat ediniz kardeşlerim, namazlarını sadece kılanlar demiyor. Namazlarında huşu dediğimiz özelliği kazanıp namazlarını o şekilde kılanlar. Nedir huşu? Allahu Ekber lafzını söyleyip namazın anahtarını tabiri caizse namaza girişgahı yaptığın andan itibaren selam verinceye kadar dünya ile irtibatını koparıp kılabildiğin namazda huşu var demektir. Hemen aklınıza şu geliyor. Hocam biz namazın içerisinde namazlarımızı bitirinceye kadar ne yapıyoruz? Gün içerisindeki eksik bütün fiillerimizi tamamlıyoruz. Meşhurdur. Hoca namazın içerisinde yanılmış, cemaate dönmüş. Cemaat üç mü kıldık, üçte mi selam verdim, dörtte mi selam verdim diye soru soruyor. Hiç kimseden ses seda yok. Ama cemaatin içerisinde bir tanesi hocam demiş bugün üçte selam verdin diyor. Nereden bildin? Çünkü diyor ki ben her yatsı namazının farzında sen Allahu Ekber dediğin esnada birinci rekatta gün içerisinde bana giren malları bitiriyordum. İkinci rekatta çıktıları hesaplıyordum. Üçüncü rekatta masraflarımı bitiriyordum. Dördüncü rekatta karımı tamamlıyordum. Bugün karım ne kadar onu bitir, bitirmediğimden ötürü üç rekatta selam verdin diye söylüyor. Evet, maalesef belki bir hadisedir. Ama ve lakin bizim namazlarımızın içerisinde de bizim namazlarımız da buna benziyor mu? El cevap maalesef benziyor. Namazlarımız ya son vakitte tam namaz vakti çıkacağı esnada hızlı bir şekilde namazlarımızı adeten evet kıldım diyebilelim diye eda ediyoruz. Veyahut da az önceki örnekliğini vermeye çalıştığım şekilde gün içerisindeki Aklımızın içerisinde hesapladığımız işleri tamamladığımız bir yer oluyor kardeşlerim. Ama Rabbimiz de diyor ki bizlere, namazda haşyeti yakalarsanız felaha ereceksiniz. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazı bizlere anlatırken namaza o kadar değer verdiğini görüyoruz ki, kıyamet gününde imandan sonra Allahü Teala'nın en çok değer verdiği ikinci özellik namazdır. Namaz olmadığı zaman müminin tabiri caizse Allahü Teala yüzüne nazar etmeyecektir. Namaza değer verdiğimiz zaman namaz bizi yükseltecektir, yüceltecektir. Namaza yüzümüzü dönüp de Allah muhafaza eylesin, namazı ikinci plana ittiğimiz zaman da Allahü Teala'nın alçaltmasıyla karşı karşıya kalacağız. Rabbim namazı seven nesiller yetiştirmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Hazreti Ayşe annemiz. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittim ve şunu sordum. Ya Resulallah, namazın içerisinde yüzü çevirip göz ucumuzla sağa sola bakma hakkında sordum. Allahu Ekber dediğimizde hepiniz hatırlarsınız, ilkokuldan veyahut da camiye gittiğiniz zamanlarda hocalarınız, hocalarımız ne yaparlardı? İki göz nereye bakacak? Secde mahalline bakacak. Hepiniz o sıralardan geçmişsinizdir, hatırlarsınız. Küçükken nakşettiğimiz şeyler mermere kaydedilmiş gibi unutulmaz kolay kolay. Hatta hiç unutmuyorum, yaşlı bir yaşlı bir amca bir gün bana şunu söylemişti. Çocukluğunda öğrenciyken okuldaki öğretmeni, hocası sabahleyin selam verdiği andan itibaren öğlene kadar altmış yetmiş öğrenci hepsini sıraya dizip evvela şöyle bir sopadan geçiriyormuş. Böyle bir zamanda ama ona rağmen şu cümleyi söylüyordu. Evet, çok dövdü, haksız yere dövdü ama Allah ondan razı olsun. Namazı şu anda ben güzel bir şekilde kılabiliyorsam onun eseri diyordu.
Şimdi hepimizin namaz içerisinde sağa sola önümdeki ne yapıyor gibi takip etme gibi istesek de istemesek de şeytan aleyhillâne bazen namazın sevabını eksiltsin diye hepimizi kandırabiliyor. Hazreti Ayşe annemiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bunu soruyor. Diyor ki namazın içerisinde yüzümüzü sağa sola çevirmenin hükmü nedir ya Resulallah? Efendimiz de diyor ki kardeşlerim, o bir çalmadır ki şeytan kişinin namazından çalar diyor. Yani namazın içerisinde namaz odaklı değil de Allahü Teala'nın gayrısında başka bir şeyi tefekkür etmeye başladığın anda tabiri caizse elde edeceğimiz sevaplardan şeytan çalar çalar çalar. Ne kadar kendimizi namaza odaklayabiliyorsak, kendimizi namaza verebiliyorsak namazımız o kadar kaliteli olacak. Ne kadar şeytanla mücadele edip namazımızın içerisinde tabiri caizse parselimizi koruyabilirsek o kadar hisse yap olmuş olacağız namazın içerisinde. Kardeşlerim, malumunuz genç kızlar, size konuşuyorum. Yarın bunları hepsini soracağım size. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün hadis kitaplarımızda Cibril hadisi diye bir hadis vardır. Cibril hadisi. Cibril hadisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabesiyle birlikte oturuyor. Sahabesiyle oturduğu esnada üzerinde yolculuk eseri olmayan birisi, bembeyaz kıyafetlerle birisi Efendimizin yanına geliyor ve Efendimizin yanına gelip dizlerini dizlerine dayayıp soruyor. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, iman nedir? Efendimiz de iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, o bildiğimiz imanın şartlarını söylüyor. Efendimiz bitirdiği esnada doğru söyledin diyor. Peki İslam nedir diyor. Efendimiz de İslam Allah'a, meleklerine, e, İslam nedir diye sorduğu zaman da kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, bildiğimiz İslam'ın şartlarını söylüyor. Yine karşı taraftaki gelen misafir doğru söyledin diyor. Üçüncü bir soru soruyor kardeşlerim. İhsan nedir? İhsan nedir sorusunu sorduğu zaman da Efendimizin verdiği cevaba dikkat ediniz. Allahü Teala'yı görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni mutlaka görüyordur.
Namazın içerisinde huşuyu yakalamak, namazın tamamında Allahü Teala beni görüyor gibi düşünmekten geçiyor kardeşlerim. Yoksa cemaat içerisinde arkada gelen kimse ne kadar güzel kılıyor bu delikanlı namazını desinler diye namaza niyet ettiğin esnada arkadaki o cümleyi söyler ama ve lakin arkadaki için namazını kıldığın için Allah Celle Celaluhu'den istediğin mükafatı elde edemezsin. İhsan, Allahü Teala her daim murakip, bizleri gözetebiliyor, görebiliyor bilinciyle namazlarımızı eda ettiğimiz zaman o zaman gerçek anlamda Allahü Teala'nın buyurduğu o müminler felaha ereceklerdir. Onlar namazlarını huşu içerisinde kılıyor. İşte namazlarımız o kıvama gelmiş olacak kardeşlerim. Müminlerin iki, ikinci özelliğini söylüyor Allah Celle Celaluhu. Onlar boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Neymiş müminin özelliği? Boş şeylerle, hani kıylu kal derler eskiler. Çekirdeğin içerisini doldurmayacak şeylerle gününü heba etmezler. Hani günümüzün içerisinde dediydi de dediydi de başlayıp gün içerisinde bu cümleleri kurmaya başladıkları esnada gün sonuna kadar hala o cümleler bitmez. Kime ne faydası olacak? Hiçbir faydası olmayan cümleler. İşte müminler kardeşlerim boş, kendisine, karşı taraftaki insanlara, insanlığa, evlatlarına, memleketine, insanlığa hiç faydası olmayan boş şeylerle meşgul olmazlar. Onlardan yüz çevirirler. Çünkü bilir ki insanın en değerli sermayesi ömrüdür. Hiçbir anını boşa geçirmez. Her almış olduğu nefesin telafisi yoktur. Her geçirdiği saatin, her üzerine geçen namaz vaktinin telafisi yoktur. Müminin en değerli sermayesi ömrü olduğu için de kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlatmış olduğu düsturlara sarılır. Efendimiz buyurmuyor mu? İki nimet vardır ki, nimetani meğbunun fihima kesirun minen nas. İki nimet vardır ki insanların çoğu on iki nimet konusunda gafildirler. Nedir onlar ya Resulallah? Birincisi sağlıktır kardeşlerim, ikincisi boş vakittir. Sağlık eldeyken, sağlık eldeyken delikanlı elinde kahveyle geziyor. Hocam gencim diyor, dayanamıyorum diyor.
Ne zaman tutacaksın? Ne zaman? Sağlık gittikten sonra da farklı bahane bulacaksın. Hocam siz bize anlatmadınız mı? Allahü Teala gücünüz olmadığı zaman sağlığı yerinde olmayan kimselerden zaten orucu istemiyormuş. Kerata, bunu hatırlıyorsun da ergenlik çağına girdiğin zaman, girdiğin andan itibaren mümin isen orucu tutmanın farz olduğunu da anlatmıştım ben sana. Bunları unutuyorsun. İşine gelmediği zaman hocam unuttum, işine geldiği zaman hocam böyle böyle diyorsun. İslam'ı istediğimiz şekliyle, İslam'ı istediğimiz şekliyle işime geldiği tarafta kullanayım, işime gelmediği zaman ben bilmiyorum bahanelerine sığınmayın. Mahallenin içerisinde size hizmet eden hocanız var. Gecenin ikisinde üçünde boş boş duracağı yerde kaldıracaksın. Meselenin özüne neyse anlayacaksın, öğreneceksin. Ama Ramazan bittikten sonra seneye kısmetse tutarım demeyeceksin. Bu Ramazan son fırsat olabilir senin için. Onun için müminin ihmal etmiş olduğu iki tane nimet vardır kardeşlerim. Birincisi sağlık, ikincisi boş vakit. Hepimizin boş vakti var değil mi? Hepimiz aslına bakıldığında planlı bir şekilde Ramazan'da yaşadığımız şekliyle yaşadığımızda gün içerisinde Allah'a olan kulluğumuzu da yapabiliyoruz. İnsanlığın hizmeti için bir şeyler de yapabiliyoruz. on beş yirmi dakika evvel camiye girip nasihat da dinleyebiliyoruz. Toplu halde teravihlerimizi de eda edebiliyoruz. Sosyal birisine bir yardım, pide, bir şeyler mi götüreceğiz, iftarlık mı götüreceğiz? Ona da vakit bulabiliyoruz. Mukabeleye de vakit bulabiliyoruz. Demek ki insan planlı bir şekilde bir gayretin, bir planın içerisinde olduğu esnada o kadar çok vaktimiz var ki Efendimiz doğru söylüyor. Boş vakit ve sağlık konusunda bu nimetler gittikten sonra keşkelerimiz kardeşlerim para etmeyecek. Kardeşlerim, yine Allahü Teala müminleri özelliklerini sayarken felaha erecek, kurtuluşa erecek müminler diyor ki Allah, onlar zekatlarını da bir hakkın tam verirler. Allahü Teala mal verdiyse, mülk verdiyse, altın verdiyse, dünyalık verdiyse, fakirin hakkı zamanı geldiğinde hiç ama hiç erilmeden Rabbim nasip eylediyse bunu gönül huzuruyla verirler diyor Rabbimiz, övüyor. Rabbim övmüş olduğu Müminlerin felaha ereceği o sınıftaki o özellikleri gerçek anlamda bezenmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ramazan okulu bizlere bu özellikleri, bu güzellikleri bitmeden evvel bizlere kazandırıversin inşallah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.